Hemen annemi aramalıyım. Kadın merak etmiştir.
Alo kızım, vardın mı?
Evet anne, uçak biraz rötar yaptı ama geldim, merak etme.
Kızım, ablanı bulduğunda yine de kötü davranma.
Anne, nasıl kötü davranmam? Senin ameliyat paranı çaldı. Seni ölüme terk etti. Bunu nasıl yapabilirim?
Kızım, belki de önemli bir şeye ihtiyacı vardır. O yüzden çalmış götürmüştür.
Anne, senin ameliyatından daha önemli ne olabilir? Sen onun annesisin. Nasıl bunu yapabilir? Senin canını tehlikeye atabilir. Senin ameliyat paran her şeyden önemliydi anne.
Tamam kızım, anlıyorum ama yine de siz kardeşsiniz. Bana bir şey olursa sizin kavga etmenizi asla istemem ben.
Anne, sakın bu lafı bir daha söyleme. Sana hiçbir şey olmayacak ve ben ablamı bulacağım.
Kızım, ne olursa olsun sen yine de kavga etme. Sana güveniyorum Büşra.
Senin için elimden geleni yapacağım. Ama ablam, neyse, kadını daha fazla üzmeyeyim. Merak etme anne, büyük ihtimal harcamamıştır. Umarım ondan onu alırım.
Tamam kızım, dikkat et. Verilen adrese git. Tamam mı?
Oraya gideceğim zaten hemen. Görüşürüz. Kendine çok dikkat et. İlaçlarını al, tamam mı anneciğim?
Merak etme kızım, hepsini alacağım. Ben de aklın kalmasın. Gayet iyiyim ben.
Tamam anne. Görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
İnanamıyorum abla. Annemizin ameliyat parasını nasıl çalıp gidebilirsin başka böyle bir büyük şehire? Bunu nasıl yapabilirsin? O benim olduğu kadar senin de annen. Bunu nasıl yaparsın? Bu adres neydi? Nerede bu adres? Burayı da bilmiyorum hiçbir şekilde. O yüzden mecburen az bir olan paramı da taksiye vereceğim. Uçakla hemen gelmek zorunda kaldım. Bize daha çok masraf yaptırdı. Annem seni mi bekleyecek şimdi abla? Neyse, annemin ameliyat parası için elimden gelen her şeyi yapmalıyım. O yüzden bir an önce bu adrese gitmeliyim. İşte burası. Demek böyle bir evde kalıyormuş. Gayet güzel bir ev. Zili çalayım hemen. Hadi abla, çık artık. Ne yapıyorsan çık.
Kim o?
Ben ablama bakmıştım da ismi Efsun. Burada mı kalıyor?
Şeytan görsün onun yüzünü.
Nasıl yani?
Kirayı falan vermeden aldı kaçtı. Evimi de berbat hale getirmiş.
Ablam mı yaptı bunu?
Senin ablan mı oluyor? Nerede o? Verin paramızı çabuk.
Ne kadar ki kira borcu size?
Bir aylık kirayı vermeden gitti. Beni oyaladı oyaladı. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi çıkıp gitti. Hakkımı helal etmiyorum ona.
Ben zamanı gelince size öderim onu.
Yo, hemen şimdi ver.
Ama şu anda yani bu şehre...
Hemen ver dedim.
Bir dakika, hemen vereyim ben size.
Buyurun.
Ha şöyle. Ablanı görmedim etmedim. Bir yerde kuaför varmış, oradaymış. Biraz önce haber aldım.
Kuaför mü? Adresini bana verebilir misiniz?
Vereyim vereyim. Ne yapacaksan o ablanı sana da zarar verir.
Tamam olsun, siz yine de verin.
Sen yaz bakayım kızım.
Tamam, yazıyorum hemen. Adresi verir misiniz?
Ha işte oradaymış. Hadi bay bay. Bir daha da sizi görmeyin buralarda. Gidiyorum.
Ya abla sen niye herkese bunu yapıyorsun? Sadece bize değil, ev sahibine bile parayı vermemişsin. Onca gönderdiğimiz parayı ne yaptın o zaman? Sen üniversite okuyorsun diye annemle ben her zaman senin için çalıştık. Şu yaptığına bak. Neyse şu kuaförün oraya gideyim en iyisi. Belki de orada bulabilirim. Tüm param da gitti. Çok az bir param kaldı. Kalacak bir yerim de yok. Umarım ablamı bir an önce bulabilirim. Ablam? Ablam işte orada. Ne yapıyor burada? Abla! Abla!
Ne oluyor be? Sen beni nasıl buldun burada? Hemen çık. Rezil etme beni buraya.
Abla ne diyorsun sen? Ne rezilliği? Hemen gitmemiz lazım. Annem ameliyat olacak.
Ya ne ameliyatı ya? Ben getireceğim bir gün parayı. Hemen para için mi geldiniz buraya? Çık dışarı. Burada rezil etme beni sakın. Gel arkamdan.
Abla sen ne yaptın? Annemin ameliyat parasını ne yaptın abla? Çabuk ver onu. Çabuk. Annem bir an önce ameliyat olması lazım. Bu kadar gaddar olamazsın. Annemin ameliyat parasını ver abla çabuk.
Ya ne ameliyat parası? Getireceğim dedim. Ama şu anda getiremem. Lazımdı bana o.
Lazımdı mı var? Annemin parasından önemli mi abla? Onu ver çabuk.
Sende para var mı?
Ne parası abla?
Ver bakayım şu bavulunu ver.
Abla saçmalama.
Ver dedim şu bavulu. Vardır buralarda bir şey.
Abla ne yapıyorsun sen?
İşte bavulunda varmış. Şimdilik yeter. Geleceğim ben.
Abla saçmalıyorsun. Hiçbir yere gidemezsin.
Ben geleceğim dedim.
Abla senin için buraya kadar geldim ve dışarıda kalıyorum şu anda. Senin ev kiranı ödedim.
Ne? Aptal mısın? Niye o kadına kira ödüyorsun?
Abla bir yere gidemezsin. Göndermem seni hiçbir yere.
Ben gidiyorum. İşim var.
Abla, abla lütfen gitme. Annem ölebilir abla, yapma lütfen. İnanamıyorum. Ben şimdi anneme ne derim? Nasıl ablam elimdeki parayı bile aldı gitti diyebilirim. Kesin, kesin o ameliyat parası da kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Ne yapacağım ben burada? Gidiş dönüş param bile kalmadı. Abla ben ne yapacağım?
Merhaba.
Efendim?
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Bir şey yok.
Ben pek öyle görmedim. Fazla iyi değilsin gibi.
Yo hayır, gayet iyiyim. Neyim var ki? Hiçbir şeyim yok. Şey yapacaktım. Ben de eve geçecektim zaten.
İyi, ben bırakayım o zaman.
Ne gerek var ya beni eve bırakmanıza?
Biraz önce ablana seni büyük bir tartışmada gördüm.
Evet ya, biraz sonra ben onu ararım, hemen hallederiz.
Her şeyi duydum. Sen o kavgadan sonra senin aramalarını açacağını mı sanıyorsun?
Her şeyi duydunuz mu yani?
Evet, duydum. O aramadan sonra senin telefonuna bakacağını mı sanıyorsun? İşte gitti. Bakmayacak.
Ya bu konu beni ilgilendirir. Sizi ilgilendirmez. Ben zaten eve geçecektim. Burada bir evim var.
Ben sana yardımcı olabilirim istersen.
Yok, teşekkür ederim. Yardıma ihtiyacım yok.
En azından eve bırakayım seni. Gidecek yerin varmış ya hani.
Peki tamam o zaman. İşte burası. Geldik. Teşekkür ederim. Sen gidebilirsin artık.
Hadi bakalım git de eve gir de gideyim o zaman.
Peki ben ne yapacağım şimdi? Tanımadığım birinin kapısını çalamam ya. Hala gitmedi mi? E sen gitsene artık.
İçeri gir gideyim ben.
Ama şu anda bizim akraba çıkar. O yüzden seni görmesin.
Tamam tamam. Görünce giderim hemen.
Allah'ım zorla bastıracak bunu bana.
Merhaba. Siz kimsiniz?
Hadi sen git git.
Peki tamam.
Siz kimsiniz?
Sonunda gitti. Kusura bakmayın, ben arka mahalleden birine gelmiştim de yanlış adres. Şu anda yanlış geldiğimi fark ettim. Özür dilerim rahatsız ettiğim için.
Önemli değil, önemli değil. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Oh be, sonunda bu sorunu da hallettim. Bir an önce kendime kalacak bir gizli bir yer bulmam lazım bu geceyi geçirmek için. Sokakta gezemem. Burası bugünlük kalmam için uygun. Hatta en güvenilir yer. İşte ise güvenlik kameraları falan var. Metroda kalırım. Ama hava da çok soğuk. Çok üşüyorum. Abla ya, bize ne yaptın sen? Senin yüzünden yaşadığımız durumlara bak. Benim üşümem de önemli değil. Annemin bir an önce ameliyat olması lazım. O ameliyat parasını nasıl çalarsın abla? Bunu nasıl yaparsın? Çok soğuk, çok. Telefonum çalıyor. Annemi unuttum. Anne, hemen normal konuşmam lazım. Efendim anneciğim. Evet anne.
Ne yaptın kızım? Ablanı buldun mu?
Evet anne, buldum ablamı.
Nasıl? İyi mi? Başına bir şey falan gelmemiş değil mi?
Yok yok anneciğim, sen merak etme. Her şey çok yolunda. Ablam o parayı yanlışlıkla çantasına koymuş. Biz tamamen yanlış anlamışız.
Öyle mi kızım?
Evet anne, hani üniversiteye gelirken valiz ayarlayacaktı ya. O yüzden valiz ayarlarken anneciğim yanlışlıkla o para poşetini koymuş. Geleceğiz anne haftaya. Bu hafta uçak yok. Merak etme, ameliyatına kadar gelmiş oluruz zaten.
Tamam kızım tamam, çok sevindim. Ablanı da ver de konuşayım.
Ablam duşa girdi anneciğim. Sonra konuşursunuz, olur mu?
Tamam kızım tamam. Kendinize oralarda dikkat edin, tamam mı? İyisin değil mi?
İyiyim anneciğim, çok iyiyim. Ama anne lütfen sen kendine çok dikkat et. Bak stres yapmaman lazım. Lütfen.
Merak etme. Bu haberi de aldım ya sizden. Hiç stres yapmam. Gayet iyiyim. Uyuyacağım ben de şimdi.
Tamam anneciğim, dikkat et kendine.
Tamam, siz de dikkat edin.
Bir de anneme bunları söyleyemem. Bir de bunu söyleyip daha fazla telaş ettiremem. Bir şekilde ablamdan o parayı alacağım. Yarın olsun alacağım o parayı. Çok soğuk, çok.
Nereye kadar?
Senin burada ne işin var?
Nereye kadar annene yalan söyleyeceksin ablan konusunda? Ablan gelmeyecek işte. Farkında değil misin sen bunların? Annene niye yalan söylüyorsun? Yoksa böyle yalan söylemeyi çok mu seversin? İşte gelmiyormuş. Sizden kaçıyormuş. Kocaman kız size mi hesap verecek?
Ya kes sesini. Hiçbir şey bilmeden yorum yapamazsın. Sadece duyduklarının kadarını biliyorsun. Ablam annemin ameliyat parasını çaldı. Eğer annem ameliyat olmasa en fazla 3 ay ömrü var. Anladın mı? Aptal. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Ama ben öyle düşünmemiştim.
Nasıl düşündüğün hiç umurumda değil. Ben gidiyorum. Bir de başıma bu çıktı. Bu zorlukta. Son kalabileceğim yerde böylece gitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Özür dilerim. Ben böyle olduğunu bilmiyordum.
Özür dilemene gerek yok. Zaten senlik bir durumda değil bu. O yüzden özür dilemene falan gerek yok. Artık sen de gider misin? Benim yeteri kadar sorunum var. Bir de seninle uğraşamayacağım.
Lütfen bu geceyi bizim evde geçir.
Ne alaka?
Hiç değilse bu kabalığıma karşı sana bir şey yapmak istiyorum.
Bu doğru olur mu?
Lütfen bize gel bugünlük.
Başka çarem yok gibi gözüküyor. Dışarıda ne yapacağım?
Hoş geldin.
Hoş bulduk da burası sizin eviniz mi? Annenle babanı falan rahatsız etmeyeyim ben.
Annem babam mı? Ben kaç yaşında insanım. Ailemle yaşamıyorum. Tek başımayım.
Ne? Böyle bir evde, koskocaman bir evde tek başına mı yaşıyorsun yani? Sen neysin? Kraliyet ailesinden falan mısın acaba?
Hah, öyle de sayılabilir. Keyfine bak. Gel sana odanı göstereyim.
Hiç tanımadığım birine güvenmek değil mi yaptım acaba? Ama başka şansım da yok. En azından dışarıdan daha tehlikesi azdır diye düşündüm. Abla, ne hale düşürdün beni?
Bak, burada rahat rahat kalabilirsin. Ben üst kattayım. Bir şeye ihtiyacın olursa çağırırsın.
Peki tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Neyi?
Çok ağlamışsın. Makyajın akmış, komik gözüküyor.
Ne diyorsun ya? Ne alaka?
<laughs>
Ne diyor ya? Bu iyi mi kötü mü anlamadım. Nerede makyajım akmış? Ayna nerede? Ay, gerçekten de biraz akmış. Yıkarım geçer. Bir şey yok sanki, Allah Allah. Dediği lafa bak. Şu anda sanki derdim o benim. Allah'ım ya. Başkasının evindeyim. Ablam yüzünden. Bir de ablamı arayacağım. Belki bu sefer açar. Açsana abla şu telefonu. En iyisi mesaj yazmak. Abla hemen o parayı getir. Lütfen. Anneme yalan söyledim. Bak seni kötü bilmeyecek. Lütfen. Of ya. Ne telefona bakıyor ne mesaja bakıyor. Hiçbir şeye bakmıyor. O değil de bahçeleri bile koskocaman. Bizim ev şu havuz kadar sadece. Ne kadar güzel evmiş. Aman ya, şimdi derdim o mu benim?
Sen daha yatmadın mı? Gece 3 oldu saat.
Yok, çok uykum yok benim. O yüzden uyumadım. Ne oldu? Sen niye geldin?
Hiç. Seni görünce bir geleyim dedim. Hem biliyor musun, moralini bozma. Her şey hallolur diye düşünüyorum ben.
Tabii ki sen düşünürsün. Böyle bir eve sahipsin. Senin için her şey hallolabilir. Ama biz o annemin ameliyat parası için babamdan kalan son şeyi satmıştık. Hiçbir şansımız yok bu konuda. Ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Anneme de yalan söyledim. Senin için her şey yolunda tabii ki.
Merak etme, hallolur. Ben inanıyorum. Bu kadar moralini bozunca eline ne geçecek ki? Ne değişecek ki?
Boş ver. Sen zaten elinden geleni yaptın. Yabancı birine evini açtın. O yüzden benim dertlerimle daha fazla ilgilenmene gerek yok. Teşekkür ederim yine de düşündüğün için. İyi geceler.
İyi geceler.
Of, karnım bütün günde bir şey yemedim ya. Acaba uyudu mu ki artık? Bütün gece evde dolaşıyor. Biraz bir şeyler mi yesem mutfaktan? Ayıp olur mu acaba? Ha, bir şey olmaz ya. Biraz yer çıkarım. Çok güzel şeyler var dolapta da. Hele şu harika gözüküyor. Onu alayım.
Afiyet olsun. Aç mısın?
Özür dilerim. İzinsiz de dolabınızı açtım ama.
Yok ya, önemli değil. Yiyebilirsin. Ama biraz kilo alırsın gece yersen.
Ya saçmalama. Yemek falan yemiyordum. İyi geceler. Allah Allah, uyumuyormuş. Resmen adam zebani gibi sabaha kadar dolaşıyor evin içinde. Uf, rezil oldum ya. Allah'ım ya. Rezil oldum. Kesin rezil oldum. Ya sen nereden çıktın? Niye? Belki senin evinde olabilirim ama kapıyı çalmadan niye giriyorsun?
Tamam be, çalalım, sıkıntı değil.
Şaka gibisin aynı. İçeri girdikten sonra kapı çalanı da ilk defa görüyorum. Hem bunlar ne?
Sana hazırladım. Kusura bakma. Daha yeni ben geceleri fazla uyuyamadığım için öyle geziyorum. Ayıp oldu sana.
Aa, teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Hepsi çok güzel. Teşekkür ederim. Biraz sana kaba davrandım bugün. Kusura bakma.
Yok yok, önemli değil. Ama merak etme. Bu gece biraz da olsa bir iki saat uyu. Yarın her şey hallolacak. Önemli olan bunu umut etmek, öyle değil mi?
Öyle tabii. Aslında bir şey olmayacağına inanmak bana göre bir şey değil. Ben her zaman mutlu ve umutlu bir insanımdır. Ama bu sefer sanki kendimi çaresiz hissettim. Teşekkür ederim yardımların için.
Ben teşekkür ederim. Ama bu gece biraz uyuyorsun. Anlaştık mı?
Uyuyacağım. Yemek için de ayrıca teşekkür ederim. Hepsi harikaydı.
Önemli değil. Hem o güzel yüzünü asma.
Ne?
İyi geceler demek istedim yani.
İyi geceler. Bana mı güzel dedi? Aman ya. Boş versene. O kadar zengin çocuk. Benim gibi bir kıza mı kaldı? Şuna baksana suratıma. O kadar da güzel değilim. Bir sürü güzel kız vardır onun etrafında. En iyisi biraz uyuyup sabah tekrar ablamı ararım.
Kim arıyor? Efendim, abla neredesin?
Büşra beni sakın arama. Benim borcum vardı. Vermek zorundaydım. Yoksa ben ölecektim.
Ne diyorsun abla? Neyden bahsediyorsun? Eğer sen öleceksen de sen ölme diye annemi mi öldürdün?
Öyle değil. Hepimize zarar vereceklerdi Büşra. O yüzden sana da.
Abla sen ne yaptın? Ne işler karıştırıyorsun abla?
Ben kapatıyorum. Bir daha da zaten benimle görüşmezsiniz. Anneme iyi bir evlat olamadım. Sana da iyi bir abla olamadım.
Abla neredesin diyorum. Çık ortaya.
Ben kapatıyorum.
Abla, abla. Kapattı. İnanamıyorum. Kesinlikle bulamayacağım onu artık. Yine arıyor sanırım. Efendim.
Alo.
Efendim?
Ben Doktor Neşat.
Doktor?
Anneniz hastanelik oldu. Bir an önce ameliyat alınması lazım.
Ameliyatı mı?
Evet. 2 güne kadar ameliyata alınması lazım. O yüzden bir an önce yatış yapmamız gerekiyor.
Yatış mı? Ben hemen oraya geliyorum. Hemen geliyorum.
Hey, orada mısın? Müsait misin? Burada mısın? Aa, gitmiş. Neredesin? Burada mısın? İnanamıyorum. Gitmiş. Sabah gitmiş. Keşke, keşke uyumasaydım. Böyle bir şey yapacağını tahmin etmeliydim.
Çok geç kaldım. Bir gün oldu. Çok geç kaldım anne. Anne, anne. Annem nerede? Annem nerede? Lütfen annemin yerini söyleyin.
Sakin ol Büşra.
Annem, annem, annem nerede? Bir şey mi oldu? Bir şey olduysa lütfen benden gizlemeyin. Lütfen doktor abla gizlemeyin benden.
Hayır, annen çok iyi.
Ne?
Hem de ameliyatını yaptık bile gece.
Nasıl yani? Nasıl annemi? Nasıl ameliyat oldu? Bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu?
Bir yardımsever yardım etti. Annenin ameliyatı oldu ve çok başarılı geçti. Şimdi yoğun bakımda gözetimde ama inşallah akşama çıkacak.
İnanmıyorum. Bunu yapan kim? Bu yardımsever kim?
Biraz önce buralardaydı.
Buralarda mıydı?
Evet, biraz önce buralardaydı. Kapının önündedir belki. Başhekimin yanından çıktı. Hem de artık düzenli olarak hastanemizde böyle hastalara yardımcı olacak.
Çok iyi bir insanmış. Lütfen söyleyin. Hemen teşekkür edeyim eğer gitmediyse.
Evet, daha belki uzaklaşmamıştır. Git teşekkür et.
Tamam, size de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hemen gidip teşekkür edeyim. Bakar mısınız?
Efendim?
Sen nasıl benden önce geldin?
Özel jetimle geldim ben. Sen sanırım otobüste gelmek zorunda kaldın ablam paranı aldığı için.
Evet, de senin burada ne işin var? Nasıl burayı bildin?
Evden çıkarken valizini falan almamışsın. Oradan adresinizi öğrendim.
İnanamıyorum. Yani anneme yardım eden sen misin?
Evet benim.
Ne gerek vardı? Sanki senden bunu istiyormuşum gibi oldu.
Hayır, zaten böyle şeyler yapıyorum. Hem şu anda annen iyileşmedi mi? Ona bak, bence ona sevin. Hem ablana da üzülme.
Neden?
Ablam maalesef ki dolandırılmış. O yüzden o parayı size getirememiş geri. Güya parasını çoğaltıp daha fazla şekilde getirecekmiş size. Onu da öğrendim. Ablan çok pişman, ağlıyordu ama şu anda iyi. Yardımcımın yanına bıraktım.
İnanamıyorum. Yani onda mı hallettin? Çok teşekkür ederim. Annemin hayatında, ablamın hayatında sen kurtardın. Belki sana bunu ödeyemem.
Hayır, ödeyebilirsin.
Nasıl?
Sonsuza dek benimle arkadaş kalarak.
Ne?
Evet, sonsuza dek.
Arkadaş olmak mı istiyorsun benim gibi biriyle?
Sende ne var ki? Bence çok güçlü, mücadeleci, cesur ve korkak değilsin sen. Kim kalkıp annesi için oralara gelebilirdi? Sen çok cesur bir kızsın.
<laughs> Teşekkür ederim. Sen de çok iyi kalpli birisin. Çok teşekkür ederim.